Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün aldığımız başka bir Anlily markasının şöyle küvette bir e, bebek. Bunun, evet, hadi açalım ne varmış bakalım içinde, aslında net bir şekilde belli.
Arkasında bir şey yok.
Buse bugün çok meraklı olduğu için kendi açmak istiyor oyuncaklarını. Ve artık büyüdü.
Evet.
beş yaşındayız. Ve beş yaşında bir çocuğu bakalım nasıl oyuncaklar mutlu edebilir? Gördüğünüz gibi bugün Buse'nin boynunda bileklik ve e, gerdanı var. Onu da bugün yeni aldık. Hemen boynuna taktı.
Bakın.
Evet, az sallanan bir küvet.
Beşi.
Buradan da beşik mi bu?
Beşi.
Bu uyuyan bir bebek, hani ona bir yastık, bir yorgan da gerekiyor.
Evet. Ama yorgan koymamış.
Ben onu küvet gibi algıladım. Evet, burası sanki duş böyle fısıldıyormuş gibi geldi bana.
Bakın arkadaşlar.
Fış diye yıkanıyor.
Ee, bu
Evet, harika. Peki, güle güle kullan Buse'ciğim. Hadi hoşça kal diyelim.
hoşça kal arkadaşlar. Görüşürüz.